Geçiş önceliği, geçiş hakkı kurallarına devam ediyoruz. Dönüşler sırasında nizami bir şekilde karşıya geçen yayalara yol verilecek. Yine bisiklet yolundan geçen bisikletler varsa onlara yol verilecek. Bakın bisiklet yolu sorularda bu şekilde yolun kenarında ince bir çizgiyle belirtilir. Dar bir şerit ayarlanır oraya. Bisikletli buradan gidiyor. Dönüş yapan bir araç var. Bisiklet yolundan giden bisikletlere yol verilir. Yaya gibi muamele edilir. Bisiklet yolu varsa bisikletler o yoldan gitmek zorundadır. Bisiklet yolu yoksa bisikletliler motorsuz araç durumundadır. At arabası gibi yol vermek zorundadır. Bisiklet yolu varsa bisikletliler bisiklet yolundan gitmek zorundadır. Bisiklet yolundan giden bisikletliler yaya gibidir. Bütün araçlar onlara yol vermek zorundadır. Dönüş yapan sürücüler bekleyecek. Düz gidenler öncelikli. iki numara önce geçecek. bir numara bakın dönüş. Sorularda ya böyle ok koyarlar ya da sinyal, böyle bir yıldız koyarlar sinyal verdiğine dair. Genelde ok koyarlar. Ok varsa o araç bekleyecek. Diğer araç geçecek. Düz giden araç geçecek. Bakın burada bisiklet yolu yok. Bu bisikletli motorsuz taşıt. Çünkü çizgiyle bisiklet yolu verilmemiş. Bu araç düz gidiyor. Motorsuz taşıtlar motorlu taşıtlara yol verecek. Traktör, iş makinesi motorlu taşıtlara yol verecek. İki geçecek, bir bekleyecek. Bakın evet sorular e, ciddileşiyor. Dörtlü bir kavşak var. Kavşak sorularında tabela var mı? Bakıyoruz. Tabela yok. Yolun ortasında bölünmüş olduğunu belirten kalın bir çizgi var mı? Yok. Demek ki kavşak yollar, kavşak kolları eşit, yollar eşit. Buna yollar kollar eşit diyoruz. Yollar kollar eşit. Arabalar eşit mi? Onlara bakıyoruz. Bakın bir tane at arabası var. Garibim. Motorsuz taşıt. Bunu en sona atın. Soru çözmenin yolları. Ya birinciyi bulun ya sonuncuyu bulun. Öyle ilerleyin. Bunu en sona atıyoruz. Daha sonra iş makinesi ve traktörler geliyor. Ondan sonra da motorlu taşıtlar. İlk geçiş hakkı arkadaşlar motorlu taşıtlardan otobüs. Daha sonra iş makinesiyle traktörün geçiş hakkı var. Bunlar birbirleriyle çakışmıyorlar. İkisi de düz gittiği için ikisi aynı anda geçebilir. En son at arabası geçecek.
Yine bir sorumuz var. Bakın soruyu öncelikle bilmediğimiz, bildiğimiz yerden başlıyoruz. At arabasını yine sona atıyoruz. Sona attık. Ee, yolların eşit olduğunu, ortada bir bölünmüş yol işareti olmadığını, bir tabela olmadığını gördük bu arada. Bunu söylemedim ama yollar, kollar eşit. Genelde de öyle çıkacak zaten. Yollar, kollar eşit. Geriye kaldı araçlar eşit mi? Araçlardan at arabasını en sona attık. Tamam. Sonra dönüş yapan varsa onu da sona atıyoruz. Yani bundan önceki sona. Bu en son dördüncü bu. Dönüş yapan bir araç var. Bunu üçüncüye attık. Çünkü dönüş yapanlar düz gidenleri bekleyecek demiştik. Dördüncü, üçüncü belirledik mi? Geriye kaldı bu iki araç. Bu iki araç kavşak sorusu açısından eşittir arkadaşlar. <clears throat> Otomobil, otobüs, kamyon, motosiklet kavşak sorularında eşittir. Altını çiziyorum kavşak sorularında. Çünkü dar yolda farklı bir durum çıkacak. Bunu anlatacağız. Kavşak sorularında motosiklet, otomobil, kamyon eşittir. Dolayısıyla bütün eşitliklerin olduğu yerde ne kaldı? Sağ kuralı. İkisi de düz gidiyor. İkisi de eşit araç, yollar eşit. Sağ kuralı. Kamyona oturduk, sağa baktık, otomobil var. Önce otomobil geçecek bir numara. Sonra kamyon geçecek iki numara. Ondan sonra motosiklet geçecek üç numara. En son at geçecek dört numara. Evet, burada aynı soru birinde öncelik sormuş, birinde sıralama sormuş. Direkt sıralamayı çalışalım. Sonuncuyu tespit edeceğiz dedik. Dönen aracı sona attık. Bakın. Bunu motosiklet olduğu için değil. Motosiklet eşittir arkadaşlar. Unutmayalım. Bu şeye çok düşüyor öğrenciler. Motoru eşit değilmiş gibi görüyor. Motorlar eşittir. Otomobillerle eşittir. Motosikleti en sona atıyoruz. Neden? Sola döndüğü için. Bunu attık sona. Geriye kaldı iki tane düz giden araç. Bunlardan sağdaki önceliklidir. üç öncelikli, sonra iki, sonra dönüş yaptığı için en son bir numara. Buradaki sıralama üç iki bir arkadaşlar. Geçiş üstüne sahip araçlara geldik. Cip diye söylemiştik. Can kurtaran, itfaiye, polis. Bunu özellikle ambulans demiyorum, can kurtaran diyorum. Çünkü C harfi bana lazım. C I P, cip gibi düşünün. Bir de buna S ekleyin. Sivil savunma, cips diye ezberleyin. Yediğimiz cips var ya, patates cipsi gibi. Çünkü kavşakta kendi aralarında bunlar da çakıştığında kendi aralarında da bir öncelik var. Öncelik sırası cips. Cipsi ezberlediniz miydi? Bütün üstünlüğe sahip araçların sorusunu çözersiniz. Aklınızda kalsın cips. Geçiş üstüne sahip araçları cips diye biraz kısalttık ama kendi içinde biraz daha ayrıntılı. Bir C ya da ambulans dediğimiz, can kurtaran dediğimiz aslında bir ve ikiyi kapsıyor. Ambulanslar ve, ve organ nakil araçları ikisini bir kabul ettik. Bir numara dedik ve C'ye koyduk. Çünkü organ ve doku nakil araçları da yine ambulanslarla taşınıyor. Yine sirenleri, ışıkları çalışıyor. Bu sebeple bunlar Bir ambulans, iki organ ve doku nakil araçları, tek bir kalem kabul ettik, bir kabul ettik. Bir numarada C var dedik. İki numaraya itfaiye koyduk. Üç numaraya polisi koyduk. Polisi tek başına polis dedik ama bunu trafik polisi, jandarma gibi olay e, takip eden, olay yerine giden, e, sanık suçlu takip eden, sirenleri, sinyalleri, ışıkları açık bir vaziyette takip yapan tüm güvenlik araçları. Buna jandarma da dahil, trafik de dahil, normal polis de dahil. üç numaraya P koymuştuk polisi ama bakın hem dört hem beş gördüğünüz gibi bizim üç numaramız. Sonra dört numaraya dedik ki S harfi, sivil savunma dedik. Kısaca sorularda zaten şu üçünden sonra geriye böyle bir iş makinesi sorusu şeyi şekli koyarlar. Cipi koyduktan sonra sorular böyle çıkıyor, çıktı, çıkacak. Dördüncü şeyde de olursa eğer sivil savunma karşılığı olabilecek böyle bir iş makinesi gibi bir şey çıkacak. Neymiş onlar? Yolun yapım bakımından sorumlu kuruluşa ait kar buz mücadelesi araçları ile acil müdahale gerektiren çalışmalarda görevli araçlar. Ne, ne olabilir? AFAD olabilir, sivil savunma olabilir, karayolları olabilir vesaire. Bunlar da bir çökme bilmem ne olmuştur, heyelan vesaire. Bunlar da olay yerine gidiyor olabilirler. Bunlar da siren çalıyor olabilir. Bunların da önceliği var ise bu kendi aralarında e, en sonda kalıyor. Daha sonra bakın e, afet, AFAD, işte bunu söyledim az önce. Sivil savunma grubuna koyduğum buydu. Ben sivil savunma diye bunu S harfini kolaylık olsun diye söyledim. C I P S e, kelimesini oluşturabilmek için. Yoksa sıralamada bakın karla mücadele ve afet, acil durum vesaire araçları demiş. En sonda da hizmetleri devam süresince koruma araçları, yani devlet büyüklerini koruyan araçların koruma araçları. Bunlar da tepe lambalarıyla gidebilirler. Bunlar sorularda pek çıkmıyor. Bizim sorumuzda şu üçü çıkıyor. Dördüncü olarak da bu çıkabiliyor. Bakalım. Evet, çıkmış bir soru bu. Ne dedik? C I P S. C I P S nedir? Can kurtaran bir numara. İtfaiye iki numara. Polis üç numara. S harfi dört numara. Bu şekilde sıralamayı yaptık ve sorumuzu çözebildik. C I P S kelimesini hatırlamanız yeterli oldu. Tepe lambaları arkadaşlar, poliste kırmızı mavi yanar, itfaiyede kırmızı yanar, ambulansta mavi yanabilir. Bunlar bizim tepe lambalarımız. Sirenle beraber tepe lambası gördüğümüzde yol vereceğiz. Sarı renkli tepe lambası gördüğümüzde herhangi bir şekilde yol vermemize gerek yok. Sarı sadece uyarı demektir. Nedir bu?
Gelen aracın büyük ve geniş olduğunu, dönüş yaparken çevredeki araçların dikkatli olması için uyaracak olan bir e, sarı ışıkla uyarılır. Bir yol önceliği yoktur. Bakın öncelik vermiyoruz. Sadece kendimize dikkat ediyoruz. Onun dışında tepe lambaları, siren duyduğumuzda ondan sonra ne yapıyoruz? Bu da bir soru. Ee, öncelikle sesin yönünü tayin ediyoruz. Bakın bu çok önemli. Siren duyduğumuzda yol verip vermeme paniğine girmeden önce öncelikle ışığı, sesin yönünü tayin ediyoruz. Eğer arkamızdan geliyorsa uygun bir şekilde yol veriyoruz. Eğer yandan, sağdan, soldan geliyorsa bekliyoruz. Bakın fermuar yöntemi, ambulans gelmiş, siren sesi duyulmuş, araçlar sesin yönünü tayin etmiş. Arkadan geldiğini anlayınca hepsi orta şeridi boşaltarak e, itfaiye, şey, ambulans neyse gelen acil araca yol vermiş.